Merhaba sevgilim, sonunda bulabildim seni. Özledin mi beni? Yoksa unuttun mu? Seni gülüşünden öperken yerime başkasını mı koydun? Sevdan ne büyük fırtınaymış. Bilmediğim diyarlara savurdu beni. Ne seni bulabildim içimde, ne de sana benzer çiçekleri. Kokunu özletti bu rüzgar bana. Alıp götürmüş sana dair ne varsa. Ben Mecnun gibi seni ararken, sen başkasına mı Leyla oldun? Ancak toparladım içimdeki enkazları. Sen benim volkanım, depremim, doğal afetim. Yeniden kendime gelişim. Bir gelişim, bin gidişin. Yanımdayken özleyişim. Severken ölemeyişim, şiirlerim. Hangi kıtaya sığdırayım sevgimi ya da hangi cümlede söyleyeyim seni sevdiğimi? En iyi sen bilirsin sevdanın hecelerini. Şiir gibi kadına yazılan gül şiiri.